Kore omleti yapıyoruz.
Arkadaşlar merhaba.
Dur bir dakika.
<laughs> Bugün günlerden pazar ve çok güzel bir pazar kahvaltısı hazırlıyor Baturalp ve babası bize.
Anne konuşuyor. Anne konuşuyor.
Değil mi anneciğim? Ne yapıyorsunuz Baturalp, ne yapıyorsunuz babayla anneciğim bugün?
Hadi el salla.
Biz yapacaklar yani mama yapacaklar.
Evet.
<laughs> Ne yapacaksınız babası bize bugün kahvaltıda?
Tarif edelim.
Hadi bakalım.
2 tane yumurta beyazı, bir de yanında 2 tane yumurta sarısı.
Evet. Evet.
<laughs> Ama bunlar birbirine karışmayacak.
<laughs>
Gel aşkım bak çek.
Evet, ayrı ayrı şimdi karıştıracak.
Bak çek nasıl kabaracak bak şimdi.
Bal bebek ve babası. Hadi bas bakalım Baturalp.
Bas oğlum. Bas bakalım. Aferin oğlum.
Aferin oğluma. Çok güzel yapıyor ya Baturalp. Çok lezzetli olacak kesin bu çok.
Evet. Önce beyaz.
Hem tatlı hem tuzlusunu yapacağız değil mi bunun şimdi biz?
Evet. Önce beyazını krem şanti yapıyoruz.
Evet.
Kremasını.
Evet.
Sonra sarısını ekleyeceğiz üzerine.
Evet.
Aa, bir buçuk tatlı kaşığı şeker unuttum.
<laughs> Aa, şeker aşkım ama bu tuzlusu değil miydi?
Yok olsun, kabarması için şeker koydum.
Şimdi şekeri unutmuşuz arkadaşlar bir saniye. <laughs> Baturalp baba ne yapıyor anneciğim bize bugün? Babayla ne yapıyorsunuz? Bugün günlerden pazar ve biz de pazar günleri çok güzel kahvaltı yapmaya çalışıyoruz kendimizce. Bugün de Baturalp bal bebek yani ve babası bize çok güzel mamalar yapacak.
Bak bak bak.
Değil mi anneciğim?
Bu tatlı olan aşkım.
Evet, bu tatlı olan şimdi pişiyor gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Baturalp oynama onunla.
Şu kocam yetenekli. <laughs> Değil mi Baturalp? Değil mi balım? Evet, çok güzel mamalar yapıyorsunuz anneciğim ya. Evet balım, sen de yapacaksın şimdi. Dur baba şimdi ona şeker katacak.
Ya bak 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 bak.
Bekle biraz şeker katacak.
Böyle takla attıracağız şimdi.
Hadi bakalım. <laughs>
Bak bu işlemi hiç acımadan yapıyoruz.
Evet, başlıyoruz. Oo, çok güzel.
Yani bunun böyle göründüğüne bakma, 2 tane yumurtadan yaptım.
Evet, değil mi? Aşkım bu ben Batur abi yapıyordum ya bulut omlet. Ona benzemiyor mu?
Evet. Evet.
Şu an.
Bu bulut biraz daha büyük olmadı.
Bu <laughs> aynen bu biraz daha yoğun bir bulut olacak. Değil mi Baturalp? Değil mi balım? Arkadaşlar merhaba. <laughs> Evet, merhaba de anneciğim arkadaşlara bir. Baturalp bize mamalar yapıyor arkadaşlar bugün ya. Hazır mısınız? Hazır mısınız? Evet, bakın Baturalp bize neler yapıyor, neler bugün. Evet, bız yapıyor Baturalp bize. Kore omleti yapıyor bize, değil mi aşkım Baturalp bize bugün?
Evet. Böyle bir kore omleti yapıyorum.
Evet, bal bebek bize bugün Kore omleti yapıyor arkadaşlar.
Aşkım ilk defa yaptım. Çok güzel oldu bu ya.
<laughs> <laughs> Tabii ki güzel olacak. Baturalp'in eli değdi değil mi anneciğim?
Anne ben nereden?
Arkadaşlara neler yaptığını anlatsana biraz. Hadi aşkım.
Anne arabacı.
Evet, Baturalp araba sürdü arkadaşlar, bugün sabah uyandı. Şu kahvaltısını yaptı. Şimdi ikinci kahvaltımızı yapacağız.
Baba uya uya.
<laughs> Babası uyuyordu. Evet, Baturalp babasını uyandırdı.
Baba uya.
Evet balım.
Baturalp herkese anlatma.
<laughs>
O bizim özelimiz oğlum.
Evet, arkadaşlara bir öpücük at anneciğim. Öpücük at bir arkadaşlara. Günaydın de bir de. Arkadaşlar günaydın. <laughs> Evet, biz omletimizi yapmaya devam edelim arkadaşlar. Bizi takip etmeyi, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayalım.
Bitti oğlum şeker.
Hoşça kalın. Bay bay. Hadi bir bay bay yapalım. Bay bay yapalım hadi.
Hadi gel.
Hadi.
Hadi bay bay.
Baturalp bay bay yapalım.
Bay.
Bye bye.
El salla.
Hadi bay bay. El salla arkadaşlara balım.
El salla. Bak yoksa makineye vermem.
Hadi ama el sallamazsan yapmayacağız.
Pis yapamazsın.
Hadi.
El salla hadi bay bay de.
<laughs> Hadi bay bay.
Bye bye.
Bay bay. Hoşça kalın arkadaşlar.
Hadi gel tut.